Arkadaşlar bugün sizinle birlikte süper maceramızda efsane şeyler yapmaya devam ediyoruz. Bugün ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu arada karakterim niye böyle diye soracak olursanız şu an e, farklı bir oyundayız. Nasıl mı farklı oyundayız? Arkadaşlar e, videolarda veya shortslarda falan belki çok görüyor olabilirsiniz. Böyle mod yapıyorlar sürekli. Ben de onun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Süper Ayı'nın bir tane modu var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Ee, şimdi bir tane link atacağım. O linke tıkladığınız zaman bu uygulamayı indirebileceksiniz. Yani e, bir tane bu normal ay oyununda olmuyor. Hatta e, yanlış yere girdim. Neredeydi? Bulmaya çalışıyorum. Ha. Bakın gireyim oyuna. Orada bir tane kedi kafası vardı. Bakın kedi kafası falan yok mesela şu an. Bir tane kedi kafası oluyor. O yok mesela. Hatta hesabıma da gireyim. Bu arada A kaydındaki karakterimi değiştirdim ben. Bakın kedi kafası yok. Ee, şimdi yanlışlıkla B'ye bastık yine. Ee, o linki indirdiğiniz zaman bir tane oyun çıkacak karşınıza. Şöyle bir şey. S B A on mod menü diye bir şey. Onu açtığınız zaman böyle, hatta bakın başlangıçta da kedi görseli olması gerekiyor. Şöyle hep yanlış yere giriyorum. Bakın kedi görseli var. Ay. Bakın kedi görseli var şurada bir tane. Bakın burada. İşte. Şimdi bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. O linke tıkladığınız zaman da ah, yanlış kayıt. Burada ben şu bu boş. Nasıl silsem mi? Ya da sileyim, neyse önemli değil. Şöyle burada da kayıtlar var böyle aynı ama arkadaşlar birazcık eski sürüm. Şimdi Süper Ayı'nın mesela e, Super Bear Adventure'ın e, sürümü mesela on bir on üç ise bunda on elli iki. Yani daha eski bir sürüm. Başlayamadık ya. Şimdi burada bir tane kedi görseli var. Kedi kafası yani. Onu istediğiniz yönde yap yapabiliyorsunuz. Bakın böyle bile yapabilirsiniz. Ama ben böyle yapmayacağım. Şöyle bu altınların altında dursun. Altının altında. İşte eski sürüm olduğu için bak kıyafetler falan da bu arada bayağı bir şey aldım ama oyunda normal Süper Ayı oyununda alamadığım bir tane bir şey aldım. Bakın şu. I'm bir böyle I'm bir müziğini çalıyor. Ama ben bunu şu anlık takmak istemiyorum. O yüzden kapatacağım. Bayağı bir şey gelmiş yani. Ben bunu da yeni fark ediyorum.
Şimdi bu köy klasörüne tıkladığınız zaman tabii yine böyle değiştirebiliyorsunuz. Ee, ona bir tane tıklıyorsunuz. Böyle bir mod menümüz var. Gökay Gökır Gökır işte bu oyunun yapımcısı yani S B A on oyunun. Ama gerçekten baya güzel bir oyun yapmış yani teşekkür ederim. Ee, burada hepsini sırayla tanıtacağım. Şimdi Good Mod var. Ay, var mı? Good Mod var. Good Mod'u açalım. on yaptık. Ee, bunu Good Mod ne işe yarıyor diye soracak olursanız asla hasar almıyorsunuz. Canınız asla gitmiyor. Hatta Kaplumbağa köyüne gidelim. İki tane altına yapmışım bu arada. Geldik Kaplumbağa köyüne. Bu arada arkadaşlar altın kopyalama falan var. Yani bir bölümün içinde normalde yüz elli altın var maksimum ama altınları kopyalayınca üç yüz altın falan yapılıyor ama ben nasıl yapıldığını bir türlü bulamadım. Bakın kaplumbağa geliyor. Good Mod açık. Bakın saldıramıyor. Ama kapattım, vurabiliyor. Açtım ama vuramıyor. Tabii ben ona vurabiliyorum. İşte bu şekilde çok kolay bir şekilde öl, asla ölmeden oyununuzu bitirebilirsiniz. Şimdi e, diğerine geçelim. No clip var. No clip. Bunu şunu şöyle alayım. Bu arada bununla bunun rengi aynı. Aynı. No clip açtığımız zaman ayımıza bir, bir şey oluyor böyle. Ee, no clip'le böyle istediğimiz yere uçabiliyoruz ve eşyaların içinden de geçebiliyoruz haritanın falan. Bakın mesela hatta giremeyeceğiniz yerlere bile girebiliyorsunuz. Şu arıyı işini bitirelim. Bakın şimdi burası var ya. Buraya bakın normalde girilmiyor. Çünkü bariyer var. Bakın gidemiyorum. Ama no clip sayesinde e, bu şekilde geçebiliyoruz böyle. Bakın hatta düşelim. Niye basmıyor? Ha. Bakın buradayız şu an. İşte böyle güzel bir yanı var no clip'in. Hatta haritanın dışına falan da çıkabiliyoruz. Haritanın dışında bariyer olduğu için normalde haritanın dışına asla çıkamıyoruz ama bu no clip'te her yere gidebiliyorsunuz yani. Hatta anahtarı da alabiliyorsunuz. Ama geri çıkılmıyor. Şöyle şöyle anahtarı. Ya oyundan niye atıyor? Bas ya, Allah Allah. İşte anahtarı alıp kurtarabiliyorsunuz da bu arkadaşlar oyun biraz hatalı ya. Bak Oyundan attı beni. Ne gerek vardı ki? Ben sanki bir şey yaptım hatalı. Niye oyundan atıyor? Bazen oyundan atabiliyor. Ben sinirlendim ya. Normalde oyundan attığında bu kadar sinirlenmiyordum. İşte no clip'i god modu anlattık. God mode açık kalsın. Time scale var. Ee, şöyle her zaman şöyle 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 gidiyor. Time scale'a bastığınız zaman şurada ona basalım. Buradan artı ve eksi var. Bunlar ne diye soracak olursanız e, zamanı hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Mesela artıya basılı tutuyorum. Bakın bayağı hızlı oldu. Bakın ben de dahil su nasıl hızlandı baksanıza. Baksanıza oyun bayağı zor yani. Alışılmadık bir şey benim için. Oy. Dur. Bu arada şuradan yazabiliyorsunuz istediğiniz zamanı. Sıfır yaparsanız direkt donuyor ama sıfır yapmayın. Bu arada bir yazarsanız e, şöyle bakın direkt bin yapabiliyorsunuz. Yani sıfırlarını yazmanız gerek sıfırlarını yazmanıza gerek yok, konuşamadım. Kaplumbağa köyüne bir daha gireceğim ben. Çünkü oyun hata verdi. Ben kaplumbağa köyünü de yapacağım ona. Şimdi time, time scale'ı geçtik. Ee, player menü var. Player menü arkadaşlar. Tıkladığınızda böyle bir menü açılıyor. Player menü diye. Şu an bu galiba şuradaki değişen yazılar var ya, biz yürüyünce değişiyor. Galiba yürüdüğümüz konumu falan gösteriyor. Tam bilmiyorum. Şurada e, şu aşağıda üç tane şey var ya, bakın şunlar. Onlarla oynayabiliyorsunuz. Ama onlara maalesef bir şey yazamıyorsunuz. Bakın şöyle. Uf. Baksanıza işte bayağı garip bir şey oldu. <laughs> Böyle play menüden kendimizi değiştirebiliyoruz. Tabi hala hitbox'ımız aynı. <laughs> Baksanıza bayağı garip olduk. Normalde şöyle bakınca bir hata yok. Ama böyle bakınca <laughs> çok komik olduk ya. Ee, bunların hepsini aynı şekilde yaparak kendimizi büyütebiliriz falan. Baksanıza çok garip bir şey olduk. Böyle, ay, yok bunu yap. Evin içine girdik. Ay, evin içinden niye çıkamıyorum? Heh. Evden çıkamıyorum şimdi. Ee, bunlar bin bu arada normali. Ay yine eve girdik ya. İyi. Seviyeden bahsedersem ne olur? Düzeldi tamam. Ee, burada no clip speed var. Bakın şöyle no clip speed. Bu da no clip'in hızını arttırıyor. Mesela şöyle bak şimdi açalım mesela.
Ee, şu an bir daha diyorum. Ee, şöyle bakın. Bayağı hızlandı şu an. Baksanıza bayağı hızlı yani. İşte böyle no clip'in hızını arttırabiliyoruz da. Çok az arttırdı ya. Bakın bayağı hızlı. İşte bu şekilde hızını da arttırabiliyorsunuz. Ee, şunu ama ben elli beş yapacağım. Ee, normalde kalsın. Sonra çok hızlı olunca istediğimiz yerlere giremiyoruz. Nasıl yapacağım bunu ya? Seviyenden başlat dersen ne olur? Allah Allah. elli beş yapalım. Şöyle. Bu arada no clip'te başlattı bizi. elli. Hadi. beş. Tamam. Normalde kalsın böyle. Şunu kapatalım. Aa, ekran çıkabiliyor muyuz? Aa, çıkamıyoruz. Aa, <laughs> oyun. Bazen arkadaşlar oyunun bug'ını bulabilirsiniz. Ee, işte onun altında da e, speed ile jump var. Onun da mesela speed, mesela hızımızı arttırabiliyoruz. Bakın bayağı hızlandık. Baksanıza bayağı hızlı oldu. Bakın, ay yanlışlıkla soru işaretine girdim. Bakın bunu daha da fazla yapabiliyoruz. En fazla iki yüz elli beşe kadar mı ne çıkıyordu galiba. Öyle bir şeydi. Ah, habire soru işaretine giriyor. Mesela zıplamayı da arttıralım. Bakın. Bayağı iyi bir şey oldu baksanıza ya. Bir köşeden diğer köşeye gidiyoruz resmen. Bayağı iyi yani bu mod şeyini. Bu arada e, bu oyunun dışı bariyerleri var ya. E, böyle full seviye zıplamanızı yaparsanız o oyun dışı bariyerlerini aşabiliyorsunuz. Belli bir sınır, sınıra kadar gidebiliyor galiba ama oyun bozuldu. Oyun bozuldu. İşte belli bir sınıra kadar gidebiliyor bariyerler. Ay. A Allah. Dur. Hah. Şunu dokuz yapmam gerekiyor. Bu dokuzdu diye hatırlıyorum. dokuz.
Bu da oldu. Hah. Normalde kalsın bu. Şöyle. E, ondan sonra geçelim. Bir bakalım. Animals menü var. Animals menüde kaplumbağa köyündeki bütün hayvanları, yani şu kuşlar değil de kaplumbağaları, tavşanları falan e, oynamamızı sağlıyor. Yani e, God mode açık değil mi? Tamam. Animals menüye tıkladım mesela. E, şurada böyle ok işareti gibi bir şey var. Bakın şöyle. Şurada işte orada o tuşa basıyorsunuz, böyle bir yer açılıyor. Şimdi öldüreyim. Aa, al. Arkadaşlar geldim. Şimdi bu Animals menüye tıkladığınız zaman böyle bir yer açılıyor. Turtle Boss bir var. Evvel Evil Turtle bir var. Mesela şu yukarı bir çıkalım hemen hızlıca. Tavşanları seçelim. Tavşanları mesela büyütüp küçültebiliriz. God mode açık olması gerekiyor. Zaten şöyle. Şimdi buradan tavşanı bulmamız lazım. Dark Rabbit diye geçiyor. Aynen, Dark Rabbit bir, Dark Rabbit bir, Dark Rabbit iki. Niye iki tane Dark Rabbit bir var? Bilmiyorum. Öldü ya bu. Bir tanesini seçtim mesela. O ikinci sıradakini seçtim. Mesela speedini. Oo tamam, bu seçili şu an. Oo, aa. Ya saçmalıyorsun ama bu kadar da yani. Kendi kendine niye geriye gidiyor bu? Suya düştü. Suya düşünce ölüyor. Arı git. Ha, animasyonda niye arı yok bilmiyorum. Playman değil. Ya ne? Ya çıldıracağım ya, Allah Allah, ne yapıyorsun? Allah Allah ya. Ay, o, de, o değil. Close. Onu daha sonra bakacağız. Ama suya düşmeyin sakın. Animasyonu Dark Rabbit. Bunu ellemeyeceğim ya. Yoksa bir şey oluyor tavşana. Suya düşüyor falan. Kafamız ele geç. Ya üf.
Buradan şu adını bir şey yazıyor ya, ona basıyorsunuz. Bu arada e, size var. Size'ını mesela e, şurada size falan var. Bakın o değildi ya. Şu bakın bayağı büyüdü. Ayı gibi <laughs> oldu. Ama ayıdan daha büyük oldu. Çünkü biz de ayıyız. Aa öldü. Niye kendi kendine ölüyor bunlar? İşte onları öyle küçültüp büyütebiliyorsunuz veya ters çevirebiliyorsunuz, yavaşlatabiliyorsunuz. Uğraşmak istemiyorum çünkü kendi kendine ölüyor. Hatta şey olmuyor. Ay ya, niye ay köyüne geri gelmiyor? Sonra bekle beni. Ondan sonra animation'dan sonra Object Manager var. Ee, onun nasıl, ne işe yaradığını tam bilmiyorum ama buradan şurada üç yazıyor ya. O sayıyı birazcık rastgele arttırmanız gerekiyor. Sonra üç olunca olmuyor. Çünkü şuradaki add yazısı var ya, ona basıyorsunuz. Ve bakın evi mesela seç. Evi mesela şöyle büyüttük mesela evi. Evi büyütebiliyorum. Mesela. Ama evin tipi değişti, bir şey oldu. Evi büyüttük. Böyle altınlar falan seçilip altın da büyütülüyordu ama ben nasıl yapıldığını bir türlü bulamadım. Ana. Aa. Aa oyun bozuldu. Aa. Oyun bozuldu. <laughs> Oyun bozuldu. Bunun evlerle çok oynamamak gerekiyor. Mesela çiçekleri falan havaya kaldırabiliyorsunuz. Kuş gruplarını mesela bir şey yapabiliyorsunuz. Ee, onu geçtim. O ben beceremiyorum onu. Şurada müzik menü var. O müzik menü ne oluyor tam bilmiyorum ama bir ve ikinci sayfa falan var. Bunun ne olduğunu tam anlayamadım. Onu da siz bulursunuz artık yani bir şekilde araştırarak falan. Sonra First Person var var. Ee, burada da First Person var ve tıkladığınız zaman böyle ayının gözünden görebiliyorsunuz. Ama birazcık hareketli böyle bakın. Hatta tak, e, iki kere zıplayınca takla atıyor ya, ay, ekran da takla atıyor. Bakın. Çok zor oynamak. Ama bunun bir çözümü var. İşte full e, ne diyor? Full immersion ne bir şey yazıyor. Onu kapattığınız zaman e, bakın iki kere mesela basıyorum aya, bakın mesela ek, ayı takla atıyor ama ekran takla atmıyor. Bakın bayağı güzel oldu mesela. Şu öbürünü o fullün altında bir şey daha vardı. O da galiba kafasını sallamasını falan engelliyordu.
İşte bu arada arkadaşlar şurada bir tane ev var. Bakın görüyor musunuz? Şu fotoğraf moduyla daha iyi gösteririm. Ee, şöyle nerede yakınlaştırma bu. Bakın şurada bir tane ev var. O ev e, şey e, şunu kapatabilirim bence artık. Ya da dur, kalmaya devam edeyim ben. Şu no clip'le bir şey göstereceğim size. Burada bir tane kaplumbağa oturuyor ya. Bakın oraya bakıyor. Oradaki eve bakıyor. O onun evi falan olabilir. No clip'le gidebiliyoruz ama içine giremiyoruz. Yani içi yok yani. Peki üstünde durabiliyor muyuz? Üstünde de duramıyoruz. Böyle boşluğa düştüğünüz zaman da arkadaşlar direkt buraya geliyorsunuz. Yani soru işaretine basmasın. Sonra Other var. First person vardı kalacağım orada. Other var. Ona bastığınız zaman sesini biraz kısacağım çünkü e, bir şeyler var. Şimdi söyleyeceğim. Burada cat var. Yani kedi, fox, e, tilki, bir de Chica, Bambini falan yazıyor. Coin çağırabiliyoruz. Mesela ke- kedi çağırdım mesela bakın. Çok tatlı bir tane kedi. Üstüne de çıkabiliyoruz bu arada. Bunlarla böyle parkur bile yapabiliriz yani her bölümde. Ayı köyünde de yapabiliriz. Burada tilki var. Ee, bu tilkiyle koyun böyle şarkılar söylüyor. Ee, bu arada koyun niye böyle kafası falan. Ee, sesini biraz kısacağım. Çünkü hatta son ses kısmışım. Telif, telif falan yemek istemiyorum. Ee, işte sonra ondan sonra ne bu? Bir şey, o neydi? Ha, bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, o burada bir tane gülücük var. Gülücük bir şeyler söylüyor. Böyle seveyim. Çünkü şunlar bir gitsin, tilkiler falan. O gülücüye bastığında zaman bir şeyler söylüyor bakın. Her bastığında bir şey söylüyor. Ne dediğini tam bilmiyorum ama işte bir şeyler diyor. Ee, ondan sonra burada e, şu en alttaki son şeyimiz. Ee, ona bastığınızda da burada open var, bir de close var. Close'a bastığınız zaman geri çıkıyor. Onu, orada open'a bastığınızda da Geocar vardı yani bir modu yapan. İşte onun kanalına gidiyorsunuz. Hatta aa, ama internetim olmadığı için gidemiyorum. O kanalı işte oradan o şekilde gidebiliyorsunuz. Linki atacağım ben şeyi e, o mod dosyasının linkini atacağım size. Siz de oradan indirebileceksiniz. Bunu bütün haritalarda oynayabiliyorsunuz. Hatta gidelim mesela.
Hatta ondan önce bakın şu Turistopya'nın görev mağazasında bile e, şey yapabiliyorsunuz. Koca ev içinde kağıt uçakmış bugünkü görev. Burada da şey yapabiliyorsunuz. Mesela no clip açabiliyorsunuz. Tilki falan çevirebiliyorsunuz. E, şu first person vardan bir çıkalım bence. Heh. E, şimdi mesela ben diyelim ki kağıt uçak sürmeyi bilmiyorum. Mesela yani beceriksizim mesela sürmekte. Diye mesela. Onun için bir çözüm de var ama o bayağı iyiyiz. Ama bu arada eskiden kalkalardan geçtiğinde hızlanmıyormuş uçak. Normalde hızlanıyordu da. Geçemedik öbüründen. Bakın geçemedik. Hadi aşağıya. Aa, ters uçuyor. Aa. Ama bu arada good mode açık olduğu için bir şey olmuyor. Ters uçuyor ya. Düz uçuyor ama ters uçuyor. E, düz uçuyor ama uçak ters. <laughs> Çok kafam karıştı. Bak gene geçemedik mesela. İşte böyle oluyor diyelim mesela sizde. İşte no clip'le, bu arada no clip'le şuralara gidebiliyor muyuz? Yok, gidemiyoruz. Direkt buraya atıyor. God mode açık olmasa zaten direkt canımız gider. Bakın şöyle yere falan atlayamıyoruz yani. Sadece buradayız. No clip'i açıp direkt bu şekilde geçebilirsiniz hiç düşmeden. Hem zaten yere düş. Aa, ama yere temas ederseniz şey oluyor bu sefer de. E, sizi öbür yere atıyor. Bakın şöyle bu görevi tamamlayabilirsiniz. Yani modlu asla görevi kaybetme diye bir şansınız yok yani. Görevi kaybetmek istemiyorsanız e, bu böylece kullan. Ne oldu? Ha, şuradakiymiş. Ama normal ayı oyunundaysanız böyle e, yapmak zorundasınız. E, modsuz bir şekilde. Çünkü normal oyun, oy, ayı oyunu modsuz olduğu için. Bakın tamamladık görevi. Ayı köyüne geri dön diyeyim. Ve kaç tane olmuş? Allah. Bakalım. Evet, bir tane olmuş. Çünkü ben dört tane jeton verdim ben şu Iron Bear'ı almaya mesela. İşte bugün de bunlar var. Bu arada benim burada çok az altınım var ya. Ama nasıl kolay para kasıldığını falan buldum. En azından birazcık altın top altınım olmaya başladı artık. Mesela elli beş. Ee, ama normalde bin beş yüze falan çıkarıyorum arada. Yani şeyleri. İşte bu mod videosu da böyle oldu. E, linki koymaya çalışacağım. İşte linki e, inşallah yapmayı başarırsınız yani. E, bu videoya bir e, yüz like bekliyorum. Hatta ne yüz like? Ben likesızlıktan birazcık bıktım arkadaşlar. üç yüz like gelsin bu videoya.
Hadi üç yüz like bugün içerisinde gelirse yeni videoyu çok daha hızlı e, bugün içerisinde falan atarım ben. Gelmezse de belki yine bugün de atarım ama onu, onu şu anda düşünmüyorum pek. İşte like atmayı, abone olmayı falan unutmayın. Ben videoyu burada bitireyim.